Yaşadığımız güncel olaylar bizim eğitim, bilim, teknoloji çalışmalarımızın bu alanlardaki hedeflerimizin, ısrarımızın ne kadar isabetli olduğunu ortaya koymaktadır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan himayesinde yapılan TÜBİTAK iki bin on beş yılı Bilim ve Teşvik Ödülleri'ne binlerce bilim insanı arasından sadece on sekiz kişi layık görüldü. Ödül alan bilim insanları arasında Malatya İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Hakan Parlakpınar da yer aldı.
Fotoğraf çekimimize devam ediyoruz ve bunun için de
Malatya doğumlu olan Parlakpınar, iki bin bir yılında Türk Farmakoloji Derneği Poster Birincilik Ödülünü almış ve ardından Avrupa Üroloji Derneği Poster Birincilik Ödülü, Ar-Ge Proje Pazarı Poster Birincilik Ödülü, Türkiye Solunum Araştırmaları Derneği Sözlü Sunum Birincilik Ödülü, Türk Kalp ve Damar Cerrahisi Derneği Sözlü Sunum Birincilik Ödülü, Ortopedi ve Travmatoloji Derneği Poster Birincilik Ödülü ve Kalp, Böbrek ve Damar Sistemi Patolojisinde iskemi, reperfüzyon ve serbest radikal hasarı ve antioksidan tedaviler konularındaki uluslararası düzeyde üstün nitelikli çalışmaları nedeniyle teşvik ödülünü Malatya'ya kazandırmıştı.
Yazılım Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Atilla Cihaner.
Teşvik ödülünü Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın elinden alan Parlakpınar, böyle bir ödüle layık görüldüğü için çok mutlu olduğunu ifade etti.
Fotoğraf çekimimize devam ediyoruz ve bunun için de
Parlakpınar, çalışma konularından birisinin de Malatya kayısısının sağlık alanında kullanımı konusu olduğunu söyledi.